Depremzedeler için tüm imkanlar seferber edildi. Çorbada benim de tuzum olsun diyen milyonlarca kişi var. Ellerinden ne geliyorsa yardım için devredeler. Kimi bir miktar para, kimi erzak, kimi battaniye ya da ısıtıcı gibi eşya gönderiyor. Evlerini depremzedelere açanlar da var. Açmak isteyenlerse uygulamalar üzerinden başvuru yapıp misafirlerini bekliyor.
Güzel kızını aldık. Şimdi sıra sende, seni de alacağız inşallah.
Türkiye 7'den 70'e seferber olmuş durumda. Kimileri kan bağışı yapıyor, kimileri ise evindeki tek bir battaniyesini bile gönderiyor. Ancak artık eviniz bir umut olabilir. Siz de evinizde depremzedeleri ağırlayabilirsiniz.
Evinin kapılarını depremzedelere açan onlarca aile var. Afetzedeleri misafir etmek isteyen ancak nasıl bir yol izleyeceğini bilmeyenler içinse internet üzerinden ulaşılabilen uygulamalar var. Şahbaz, Cankı ve Yalçınkaya aileleri o uygulamalar üzerinden evlerinin kapılarını depremzedelere açtı. Misafirlerini bekliyorlar.
Burası benim oğlumun odası. Kendisi yatılı okuduğu için.
Daniel Hoca Kocataş Camisi'nde imam, ancak lojmandaki yerini depremzedeler için açtı ve şu an gelecek olan misafirini bekliyor.
Kişilik olarak, Müslüman olarak o kardeşlerimize bir nebze de olsa yardım elini uzatmak istedim. Onun için evimi böyle açtım.
İnternet vasıtasıyla gördüğüm bir platform. İzmir'deki evimiz boş olduğu için hemen onun detaylarına girdim.
Uygulamaya katılmaksa bir o kadar basit. Web sitesini açtıktan sonra yukarıdaki formu doldur dedikten sonra evinizi paylaşıma açabilirsiniz. Ayrıca müsait ev listesini ise aşağıdaki listeyi görüntüle kısmından görebilirsiniz.
Evimiz de müsait. 2 kişilik bir odamız var. 2 kişi, 3 kişi misafir etmek isterim mutlaka. Süresiz.
Anne babasını kaybetmiş, ailesini kaybetmiş o gençlerin gelecekten ümitlerini kesmemesi için özellikle hani öğrenci olursa evimi paylaşacağım ve süresiz ömür boyu.
Depremzedeleri evinde ağırlamak isteyenler süreyi kendi imkanlarına göre belirliyor. Misafirlerini süresiz ağırlamak isteyenler de var, bir ayla sınırlayanlar da.
Komşusu açken kendisi tok yatan diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Mümin olarak, Müslüman olarak, insan olarak kesinlikle böyle evimizde durup hiçbir şey yapmamamız doğru değildir.
Evini açarsa bu insanlara bir hani soluk alma, nefes alma şansı verirsek zaten bu insanlar gerçekten çok üzgün, desteklenmeye ihtiyacı var.
Bekliyorum gelen kardeşlerimize, kardeşim gibi, ensar muhacir gibi bir nebze de olsa yardımcı olabilirsin. O zaman inşallah mutlu olacağım.